Bugün seni derinden sarsacak ama aynı zamanda içini rahatlatacak bir gerçekle yüzleştireceğim. Bazen hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Ne sevdiklerin, ne hayallerin, ne de bugüne kadar uğruna savaştığın o şeylerin. Bir sabah uyanırsın ve bir bakarsın sanki dünya senden geçmiş gibidir. Kimse seni duymuyordur. Evren bile. Her şeyin bittiğini düşünürsün. Tamam dersin. Buraya kadar. Sanırım artık sona geldim. Peki ya bu bir son değil de bir başlangıçsa? Bir ruhun yeniden doğmadan önce karanlıktan geçmesi gerekebilir. Tıpkı toprağın tohumun altına gömülmesi gibi. Bugün seninle bu derin, sessiz ama güçlü evreyi konuşacağız. Ruhun karanlık gecesi. Eğer şu an kendini yalnız, boşlukta ve umutsuz hissediyorsan sakın kendini suçlama. Sen bir arınma sürecindesin ve evet, evren seni terk etmedi. Seni yeniden yazıyor. Ruhun karanlık gecesine doğru adım atmaya ve gecenin derinliklerine doğru ilerlemeye hazırsan başlayalım. Ruhun karanlık gecesi bir çöküş gibi görünse de aslında bir doğum sancısıdır. Hayatının bir döneminde hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark edersin. Sanki içindeki tüm ışıklar sönmüş gibidir. Ruhun sessizliğe bürünür. Duaların cevap bulmaz. Kendini evrenden kopmuş, yalnız, yorgun ve tükenmiş hissedersin. Ve bu sessizliğin ortasında bir soru yankılanır. Ben kimim? Gerçekten kimim? Boşluk, anlamsızlık, yalnızlık, öfke, tükenmişlik. Hepsi birlikte yaşanır. Geçmiş benliğini kaybetmiş gibi hissedersin. Yeni benlik de henüz ortaya çıkmamıştır. Yani tam bir arafta kalma meselesi. Ruhun karanlık gecesi terimi ilk olarak on altıncı yüzyılda yaşamış mistik bir aziz olan John of the Cross tarafından kullanıldı. Ona göre bu, Tanrı'ya ya da yüksek benliğe ulaşmadan önce geçtiği derin, çalkantılı ve dönüştürücü bir evredir. Modern spiritüel dünyada ise bu dönem egonun çözülmeye başladığı, sahte kimliklerin birer birer döküldüğü, içindeki hakikatin seni zorlayarak dışarı çıkmaya çalıştığı bir süreçtir. Bu bir depresyon değildir. Ancak ona çok benzer. Çünkü dışarıdan bakıldığında yorgunsundur, enerjin düşüktür ve kalabalıkların içinde bile kendini yalnız hissedersin. Fakat tüm bunlara rağmen içinde cılız da olsa yanan bir umut ışığı vardır.
Bunu derinden hissedersin. Ruhun bilir. Çünkü karanlık gecede ruhun konuşur. Aslında bu bir kayboluş değil, bir dönüşüm sürecidir. Kozanın içindeki kelebeğe benzersin. O an için karanlıktasındır, ancak içeriden yepyeni bir seni inşa ediyorsundur. Dışarıdan görünmez belki ancak içeride büyük bir devrim yaşanır. Ve evren seni sessizlikte eğitir. Çünkü hakikatin sesi kalabalıkların içinde değil, ancak sessizlikte duyulabilir. Karanlık gece ruhun yalnız kaldığı değil, aslında sadece senin kaldığın yerdir. Ve o yer büyülü bir geçittir. Peki bu süreçte neler yaşanır? Karanlık gece içsel bir yıkım gibidir. Ancak bu yıkımın içinde gizli bir yeniden inşa süreci vardır. Şimdi sana neler olduğunu anlatayım. Yüksek ihtimalle bu anlatacaklarım sana çok tanıdık gelecek. Hatta belki de tam da şu anda bunları yaşıyorsun. Bir kere öncelikle her şey anlamını yitirir. Eskiden seni mutlu eden şeyler artık heyecan vermez. Ne bir şarkı, ne bir film, ne bir sohbet. Sanki renkler solmuş gibidir. Koca bir boşluk sarar içini. Sonra insanlardan uzaklaşırsın. En sevdiklerin bile seni yormaya başlar. Ya da sana öyle gelir. Sessizliğe kaçmak istersin hep. Aslında kimseye kızgın değilsindir. Ama herkes seni yorgun hissettirir. Nedensizce ağlamak istersin. Sanki içinden bir şeyler sökülüyor gibidir. Geceleri uyumakta zorlanırsın. Ya da sabahları yataktan çıkmakta. Zamanla ben kimim diye sorgulamaya başlarsın. Sanki bugüne kadar oynadığın tüm roller, taktığın tüm maskeler düşmüştür. İçinden bir ses şöyle der. Bunların hiçbiri gerçek değildi. Bu seni korkutur. Çünkü tanıdığın her şey bir bir yıkılıyordur. Kayıp, ölüm, terk edilme gibi korkular yüzeye çıkmaya başlar. Zihnin sana bir takım senaryolar fısıldar. Hayatının asla düzelemeyeceğine dair bir takım cümleler. Ama aslında bunlar karanlığın sana öğrettiği sabır testleridir. Ego çözülürken ruh özgürleşmeye hazırlanır. Ve tüm bunlar olurken kimse seni gerçekten anlamıyor gibidir. Hatta belki sen bile kendini anlamıyorsundur. Ancak işte tam da bu anda ruhun sessizce derinden derinden çalışıyordur. Ruhun karanlık gecesi görünürde bir kriz olsa da derinde bir uyanıştır. Eski sen çöküyor, yeni sen doğmak için hazırlanıyordur. Ve her doğum gibi bu da yalnız, sessiz ve sancılıdır. Eğer şu anda bu cümleleri kalbinin bir yerinde hissediyorsan yalnız değilsin sevgili dostum. Bil ki binlerce kişi gibi sen de bu evrensel geçitten geçiyorsun. Ve şunu da bil ki bu geçitten mutlaka geçeceksin. Peki bu evre neden var? Ruh neden böyle bir yolculuktan geçiyor? Neden insan bu kadar acı çekiyor? Neden her şey dağılıyor? Ve neden bu kadar yalnız hissediyoruz bu süreçte? Çünkü ruh Bir noktadan sonra artık eski kalıplarla yaşamayı reddeder. Eski benliğini, sahte maskeleri, yapay kimlikleri ve öğrenilmiş korkuları artık taşıyamaz hale gelir. Ve sistem kendini yeniden başlatmak zorunda kalır. Yani ruhun karanlık gecesi bir anlamda evrenin seni resetlemesidir. Zihnin kontrolü bırakır, egon çözülmeye başlar. Çünkü artık o kişi olmaman gerektiğini derinden bilirsin. Bu süreç bir yıkım değil, bir arınmadır. Ne kadar acı verirse versin, aslında seni saflaştıran, gerçek özünü ortaya çıkaran bir içsel temizliktir bu. Ruh fazlalıklardan kurtulmak ister. Tıpkı bir yılanın derisini değiştirmesi gibi. Sen bu sürece girdiğinde hayatındaki her şey sarsılır gibi olur. İşin, ilişkilerin, inançların, kendinle olan tüm tanımların. Ama bu bir ceza değildir. Evren senin artık gerçek hakikatinle uyumlanmanı istiyordur. Karanlık gece seni kırmak için değil, seni dürüstleştirmek için gelir. Ve seni sadeleştirerek, saflaştırarak içindeki gerçek gücü açığa çıkarmak ister. Bunu şöyle düşün. Ruhun içinde kilitli kalmış gerçek seni özgür bırakmak için karanlık bir tünelden geçiyor. Ve evren seni bu tünele bırakırken aynı zamanda sana bir rehber de gönderiyor. Bu rehber bazen bir rüya, bazen bir kitap, bazen bir kelime, bazen de işte bu videodur. Unutma, bu süreç seni cezalandırmak için değil, seni seninle tanıştırmak için geldi. Ve bu tanışma hayatın en kutsal anı olabilir. Peki bizler bu zorlu süreçten geçerken neler yapmalıyız? Bu karanlık tünelde yolumuzu nasıl bulabiliriz? Ruhun karanlık gecesi yalnızca sabretmekle geçmez. Bu dönem aynı zamanda ruhsal bir yeniden doğuşun hazırlığıdır. Fakat bu yeniden doğuşun kolay ve kendiliğinden olmasını beklemek, karanlıkta pusulasız yürümek gibi bir şeydir. Bu yüzden şimdi sana karanlıkta yönünü bulmanı sağlayacak içsel pusulaları anlatacağım. Birincisi teslimiyet. Zihnin sürekli savaşmak ister. Bu sürecin biteceğini, bir çözüm bulması gerektiğini düşünür. Ancak ruhun karanlık gecesinde seni direnç değil, teslimiyet iyileştirir. Bu acıyı bastırmak değil, bu karanlığın içinde sessizce var olmak gerekir. Tamam, şu an buradayım, karanlığın içindeyim diyebildiğin an ışığın ilk kıvılcımı doğar. İki. Duyguları bastırmamak. Ağlamak mı istiyorsun? Ağla.
Kızgın mısın? Kabul et. Umutsuz musun? Evet, belki de öylesin. Ama duygularını bastırırsan bu duygular daha sonra daha güçlü bir şekilde geri döner. Bu dönem bastırılmış her şeyin yüzeye çıktığı andır. Kaçmak değil, bakmak gerekir. O yüzden sadece şahit ol ve kendine dürüstçe bak. Üçüncüsü, kendinle nazik konuş. Yeterince güçlü değilim, zayıfım demek yerine bu zor bir dönem ve bu zor dönemde elinden geleni yapıyorsun. Bu dönem kendi içindeki çocukla yüzleştiğin, ona sarıldığın dönemdir. Ve o çocuğun en çok ihtiyacı olan şey senin şefkatli sesindir. Dördüncüsü, spiritüel pratiklere yönel. Meditasyon, dua, doğada yürümek, yazı yazmak ya da günlük tutmak. Tüm bunlar bu dönemde ruhuna destek olur. Ancak bunları iyileşmek için değil, orada kalabilmek için ve varlığı hissetmek için yap. Unutma, amaç çözülmek değil, dönüşmektir. Beşincisi, bir anlam arayışı değil, anlamın kendisini doğur. Ne demek bu? Bu süreçte çoğu kişi neden bunlar benim başıma geliyor diye sorar. Ancak asıl soru şu olmalı. Bunun içinden nasıl bir ben doğuyor? Ruhun karanlık gecesi kim olduğunu hatırlamanı ve hayat amacını yeniden tanımlamanı sağlar. Şimdi geldik işin en tatlı kısmına. Geceden aydınlığa geçiş yolunun sonundaki manevi uyanışın mucizesi nedir? Yani ruhun o zorlu karanlık gecesinden geçtikten sonra bizi hangi ödüller bekler? İlk mucize küllerinden yeniden doğmak. Karanlık gece bir son değil, aslında yeni bir başlangıcın doğum sancısıdır demiştik. Tıpkı küllerinden doğan anka kuşu gibi ruh da bu acı deneyimden sonra çok daha güçlü, çok daha bilge ve saf bir hale gelir. İkinci mucize ruhun gerçek özünü hatırlamasıdır. Bu zorlu süreçte ego, kimlikler, etiketler ve beklentiler bir bir dökülür. Geriye kalansa yalnızca ruhun çıplak, gerçek özü olur. Ve işte o noktada kişi aslında kim olduğunu ilk kez fark eder. İşte bu gerçek özgürlüktür. Bir diğer mucizenin adı yeni bir benlik. Artık her şey değişmiştir. Dış dünya aynı olsa bile onu gören sen değişmişsindir. İçsel bir uyanış yaşamışsındır ve bu uyanış tüm hayatına yansır. Daha bilinçli seçimler, daha derin ilişkiler ve daha huzurlu bir varoluş başlar. Sonra evrene ve yüksek güce güven gelir. Bu yolculuk insanı teslimiyete ve ilahi plana güvenmeye yönlendirir. Her şeyin bir amacı, bir zamanlaması vardır. Karanlık gece de seni bu yüksek plana uyandırmak için gelen bir çağrıdır.
aslında. Eğer sen de şu anda hayatında karanlık bir dönemden geçiyorsan, bunun geçici bir gece olduğunu ve her gecenin ardından mutlaka bir şafak doğduğunu unutma. Belki bugüne kadar seni anlayan kimse olmadı. Belki acılarını kimse görmedi. Sessiz çığlıklarını kimse duymadı. Ama ben duyuyorum. Çünkü karanlık geceden geçen her ruh birbirini tanır. Sessiz bir selamlaşma gibidir bu. Kalpten kalbe. Belki bu video bir işaret. Belki evren beni karşına yalnız değilsin demek için çıkardı. O halde bu mesajı kalbinle al. Sen güçlüsün. Sen değerlisin. Ve bu karanlık seni yok etmeye değil, yeniden doğurmaya geldi. Bu yolculukta birbirimize ışık olabiliriz. Eğer bu video ruhuna dokunduysa ve kalbine bir umut ektiğini hissettiysen kanala abone olmayı, videoyu senin gibi karanlık geceden geçtiğini düşündüğün bir arkadaşınla paylaşmayı ve yorumlar bölümüne ışığa yürüyorum yazmayı unutma. Çünkü bu yorum yalnızca bir cümle değil, bir niyet ve bir dönüşümün başlangıcı olacak. Bütün video boyunca bulutların arkasına saklanan güneşin videonun sonuna doğru bulutların arkasından kendini göstermesi de bizler için şahane bir işaret bence. Ve bizler hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığını öğrenecek kadar yol kat etmiş ve bilgelik kazanmış ruhlarız. Bu güneş de bize bir işaret olsun. Ruh en parlak halini karanlıkta bulur ve karanlıktan geçen her ruh ışığa doğar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal güzel dostum.
Like and subscribe.